Selamun Aleyküm değerli kardeşlerim. Ben Ali Yılmaz. Karaman Gençlik Merkezi Manevi Rehberi olarak görev yapmaktayım. Rabbimizin en güzel isimlerini anlamak, anlatmak ve yaşayabilmek adına En Güzel İsimler programımızın ilk bölümüyle karşınızdayız. Allah'ın isim ve sıfatları Celal, Cemal ve Kemal olarak gruplanır. Celal olanlar Allah'ın evrendeki genel eserlerinden anlaşılan sonsuz azameti ve ilahi haşmeti bildirir. Cemal isimler ise daha çok nimetleri ile kendini gösterir ve bunlara şükürle karşılık verilir. Kemal isimleri ise bunlarda mükemmel olan ve hikmetlerle donatılmış eşsiz bir sanatla ortaya çıkar ve insanı üzerinde düşünmeye davet eder. Bu konuda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde Allah'ın 99 ismi vardır. Kim bunları ezberleyip benimserse cennete girer buyurmuştur. Rabbim kendisinin güzel isimlerini ezberleyip, anlayıp yaşamayı ve az önce zikrettiğimiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesine mazhar olmayı cümlemize nasip eylesin. Allah Celle Celaluhu gördüğümüz, görmediğimiz, bildiğimiz, bilmediğimiz bütün alemlerin sahibi ve maliki, kainatın yegane yaratıcısı, her türlü övgüye ve ibadete layık olan yüceler yücesi Rabbimizin 99 isminin bütün hususiyetlerini kendinde toplayan en kapsamlı özel adıdır Allah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.